Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz.
Artık arabalar değiştik. Vol bilmem kaç.
Galiba helalinden bir 10 video falan çektik böyle.
6-7'dir ya.
Öyle midir?
Aynen.
Arkadaşlar uzun zamandır istenen bir video vardı ki E60 ile F30'un arabaları değiştirdik videosu gelsin. Normalde söylemesi ayıptır, bir tane 4 kazandırdık ailemize.
Evet.
Onun velayeti hakkındaki tartışmalarımız sürüyor, kim binecek falan diye.
Yalnız dörtlerde şöyle bir kader oluyor ya. Üçlere biniyoruz, beşlere biniyoruz ama dörtlerin kaderi hep otoparkta geçiyor fark ettiysen. Bu da büyük ihtimalle.
Aynen, çünkü <laughs> dörtler genelde pahalı arabalar oluyor ve çıkartmaya kıyamıyoruz.
<laughs>
O araçta tabii ki de sahibini bekliyor. Emirhan'la arabayı Fethiye'den aldık. Emirhan arabayı gayet güzel topladı. Adaletli bir video olsun diye Emirhan arabayı toplayana kadar bekledim. Çünkü neticede yapılı bir F30 var burada.
Evet. Ya kırık tamponuma da laf etme diye hani yaptıralım da gelelim istedik.
Aynen. Yine de affedeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü o tampona gelene kadar ey yavrum ey.
Senin far yıkamayı birazdan şey yapacağım ama çalmışlar.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Otoparktayım, işimi hallettim. Geldim arabanın başına masum masum oturuyorum. Far yıkamayı çalmışlar. Bununla alakalı story attım zaten. Bu tarz storyleri atıyoruz. Instagram hesaplarımızı takip edenler bilir. Yani be kardeşim, far yıkamayı ne yapacaksın?
Ama şöyle bir şey var. Mesela bunu git sordun zaten 4-5 parçacıya. Yedek parçacıda da yok, çıkmacıda da yok. Bu işler böyle yürüyor demek ki. Mesela seninki çalındı ya.
Ben de başkasınınkini çalacağım.
<laughs> Yani bulamıyorsun çünkü.
Yani <laughs> yapamıyorsun lan.
<laughs>
Öyle yapacağız büyük ihtimalle. Arkadaşlar F30'da olanlar benden biraz sakınsın. Şu an bir diş ameliyatı geçirdim. O yüzden çok verimli konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Evet.
Ama yine de bu videoyu geciktirmek istemediğimiz için. Bakın ağzım dikişli dikişli sizlere video çekeceğiz. Şöyle yapalım, anahtarları değiştirelim yine klasik başlayalım.
Tabii. Şöyle anahtarları bir gösterelim.
Şöyle anahtarları veriyoruz arkadaşlar.
O F30'un anahtarı, bu da E60'ın anahtarı. F30 sanki kaba.
Şey mi bu? Kaba mı? Bu takılıyor mu kanka bir yere ya? Anahtarsız çalıştırma yok mu?
Ya hani cebinden falan düşmesin oraya bırak diye bir yer yapmışlar.
Ha, anladım.
Hani kullanışlı olsun diye, yoksa immobilizer'dan değil.
Arkadaşlar Polat kasası. 2008'de Polat Alemdar bunun sıfırına biniyordu. <laughs> Emirhan 2022'de alma ihtiyacı duydu. 15 yaşında ama 15 yaşında. Araba duruyor mu?
Aynen.
Duruyor yani.
Yalnız 15 yaşında yarım milyon etmesi de ayrı bir ironi yani.
Evet, eminim ki sıfırken yarım milyon değildir. Değişelim baba arabaları. Çık bakayım şu arabanın yanından. Arkadaşlar araba tabii ki de dışarıdan BMW güzel duruyor. Buna hiçbir şey demiyorum. Ama çok büyük yani. Bunda otoparka girdiğiniz zaman sıkıntı çekersiniz. İstanbul trafiğinde bir yerden bir yere dönerken sıkıntı çekersiniz. Kullanışlı değil bence bu araba yani. Kullanış konusunda birazcık zayıf kalan bir araba. Şöyle bir arabayı kilitleyelim. Katlanır aynası var normalde arkadaşlar ama Emirhan'ın arabasınınki çalışmıyor. Bunların da yenilerini sipariş verdik. Onlar da gelecek. Yani araba eski olduğu için arkadaşlar birazcık bakıma, birazcık paraya ihtiyacı var. Emirhan şu an durduğu yerden 50 lira harcadı. Daha bir 50 lirası daha var gibi duruyor. Tabii ki de arkadaşlar gidip çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını özel plakaya vermiş. Ben böyle şeyleri hiç tasvip etmiyorum. Yani normal plaka olsa ne olur, özel plaka olsa ne olur. Gidip bu plakaya da dünya kadar para verdi. Çok gereksiz olduğuna inanıyorum. Arabanın zaten farları falan her şeyi değişti arkadaşlar. Bu araba güzel duruyor da bu güzel dursun diye bir bayağı bir para harcadık. Abi 5 serisi elektrikli bagaj olması gerekiyor bence. Yani 5 serisine biniyorsan en azından bir elektrikli bagajı şu arabada görmemiz gerekiyor.
Şimdi Ali araba uzunmuş, yok ağırmış, yok şehir içi kullanımına uygunmuş değil diye böyle bir şeyler söylüyor. Kardeşim bunların 7 kasası var, 8 kasası var. Yani uzun araba, ağır araba, yani böyle bir göstergedir yani, hani burada söylemeyeyim. Bir laf vardır bilirsin ki 3'e bebeler 5'e babalar biner diye. Ali tabi benimle sürekli dalga geçiyor. Tamam 5 aldın da gittin de yeni kasa 5 almadın diyor. Gidip E60 aldın diyor. Yani E60 almışız ama E60 aldıysak da bir hatırası var gönlümüzde. PLT 99.
Aşağı inip yolunu mu kesseydik?
Yani Ali bu sözü biraz değiştiriyor arabam eski olduğu için. Yok benimkisi baba seninkisi dede falan diye. Yani bizim oralarda bir söz vardır. Kurt kocayınca çoluğun çocuğun maskarası olur diye. Neyse üzülme evlat. Seninle güzel günlerimiz yakındır. Şimdi kendi arabasına geçtiğimiz zaman içeri geçtiğimde bunları söylemek istiyorum ama dışarıdan da dayanamadığım bazı şeyler var yani açıkçası. Arabada duyduğuma göre tam bilmiyorum, bakacağız. Koltuk ısıtma yokmuş. Şimdi bizim koltuk ayarlarımız farklı haliyle. Hafıza ve elektrikli koltuk falan yokmuş. Yani böyle koltuğu hava basar gibi pompalayacağım galiba da duyumlarım bu yönde yani, bakacağız. Şimdi az önce sallıyor. Yok 50 bin lira harcadı adam etmek için bilmem ne. Kardeşim var ki harcıyoruz yani. Gidip şuraya 5 liralık far yıkama parçası alamamışsın. Ben 50 bin lira harcadıysam suçlu muyum? Sen de harca. Yap yani, bu nedir kardeşim ya? Yarı gözü yamulmuş burada duruyor. Yaptırıvereceksin yani. Hani mesele zaten yaptırmakta yani. Yaptırmadıktan sonra konuşmak kolay. Yaptıracaksın. Bunu da çalmaya çalışmışlar da çalamamışlar. Bak içeri gömülmüş. Normalde bu dışarıda olması lazım. Allah'ını seven Ali'ye bir far yıkama şu plastiğinden hediye etsin. Büyük ihtimalle komple mi değişmesi lazım? Üstüne oturur mu bilmiyorum. Ayarlanacak. Bir de şu olay yok M3'e çevirdik diye sisler içeride falan. Kardeşim sis dediğin dışarıda olur ki göstersin yani. Bak delikanlı sisi burada. Açtığın zaman sisi de aydınlatır, yolu da aydınlatır, görürsün. Yok M3'müş bilmem ne. Sis içeride olsun. Abi sis içeride olunca ne anlamı var ya? Bu sonuçta ışık yani. Dışarıda olur ki aydınlatsın yani. Kendi F30'umu M3'e çevirirken <laughs> övüyordum da şimdi arabaları değiştik konsepti böyle objektif yani, yorumlarımı yapıyorum. Burada değişik bir jant modelimiz var. Akşamları 5 kol oluyormuş. Gündüzleri siyahlar gözüküyor, 10 kol oluyor falan. Arkadaşlar delikanlı jantı şöyle görürsün. Tek renk olur. Güzel bir şekilde gümüş rengimize boyadık. Yani araba fıstık gibi duruyor. Böyle renkli renkli yani erkek adama uymaz renklilik. Böyle iki renk falan. <laughs> Yalnız 5 kasa araba alınca bende bir delikanlılıklar coşmaya başladı. Yani böyle stop <laughs> Abi F30'a da sallanmıyor. Daha önce F30'um vardı ve hepsini aynı şekilde yaptırmıştım. Blacklight stop'a sallayacaktım da. Neyse bunu beğeniyorum. Buna bir şey demeyeceğim. Bak 4 egzoz çıkışı ne abi? Har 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 har. Burada gürüldüyorsun, bir şey yapıyorsun. Tabii milleti çok rahatsız edecek kadar değil. Bir de Ali'nin egzozundaki tuhaflık şu. Egzoz olayı bilirsiniz. Dışarıya bir ses versin, böyle arabayı güçlü hissettirsin falan diye. Yani ilk kez Ali'de gördüm. Bu egzoz içeri ses veriyor <laughs> arkadaşlar. Yani normalde dışarı verip bir gaza getirmesi lazım. Egzozun sesi dışarıdan <laughs> duyulmuyor ama içerideyken bizi bir rahatsız ediyor. Tuhaf bir olayı var. Yani bu da böyle bir egzoz. Neyse ki buraya küçük burjuvazi plakalı yaptırmış, bu arabanın en güzel detayı.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ya böyle döşeme mi olur? Arkadaşlar bu videonun altında bir IBAN atıyorum. Emirhan için bağış topluyoruz. Arabanın döşemelerinin haline bakar mısınız yani? Bak bak buraya bak bak. Oturduğum yere bakın arkadaşlar. Zaten buraya bir ben oturmamış. Direksiyon artık kaplamaktan 10 kat olmuş bakın. Direksiyonun kaplaması burada. Onun üzerine bir kaplamadan. Ne oldu? Direksiyon üşüyor mu kardeşim ya? Bu kadar niye kıyafet giydirdiniz direksiyona? Ama işte elektrikli direksiyon falan. O numaraları var. Bunlar güzel şeyler. Yiğidi öldür hakkını yeme. Burada elektrikli koltuğumuz var. Tamam bunlar da güzel şeyler ama eski abi ya. Çok eski. Bak mesela bak arabayı çalıştıracağım arkadaşlar. Start stop'a basıyorum. Alışkanlıklar yani. Basıyorum. Araba çalışmıyor. Yok illa takacaksın da bir de çevireyim kardeşim yani. Bir o eksik kaldı. Çevirmeyi de yapardık. Eski abi.
Bak arabaya bindim, şu paspasın konumuna bakar mısınız? Ya paspası ileri mi ittirdin? Ne yaptın ya? Bu paspas bu hale nasıl gelebilir ya? Yani gaz pedalı gözükmüyor be. Neyse şu paspası <laughs> düzelteyim. Bir de Ali boyu uzun. Ya her videoda değişiyor. En son videoda 1.96 falan demişti. O yüzden hatırlıyorum. <laughs> 1.96 boyu var. Çok yakın kullanıyor. Yani yakın kullanmayı seviyor. Arabanın her yerine hakim olayım diye. Ben de Tofaşçı usulü kullanmayı seviyorum. En arkada. Şuradan bir ayarlı... Buraya bir hüzünlü müzik girebilir mi? Rica ediyorum. Sanki bu zamana kadar elektrikli koltuk kullanmışım gibi iki günde hemen karakter <laughs> değişikliği. Ya şunu lastik mi şişiriyoruz? Bu ne yani? Tansiyon aleti mi pompalıyoruz? Bunlar abi kalmadı artık. Bir de benim arabam eski diyor. Bir kendi arabasına yeni diyor. Yeni ise yeni bir şeyler lazım yani, anladın mı? Bununla ben kendimi geri çekemem abi. Elektrikli çekmem lazım. Neyse şu tofaşçı koltuğumu ayarlayayım. Geriye çektim kendimi. Benim bacaklarım böyle dümdüz olması lazım. Yani yoksa rahat edemiyorum. Bir de direksiyonu da aşağıda kullanıyor. Bak. Bir hüzünlü müzik de ya. Bu bölümde biraz hüzünlü müzik fazla olabilir. Yani elektrikli direksiyon yok. Yani şu plastik parçasıyla direksiyon ayarlıyorsun falan. Abi araba M3 sonradan dönmüş. İşte arabanın içinde bir M direksiyon var. İşte NBT Çin'den mi gelmiş? Papua Yeni Gine'den mi ne? <laughs> Arabada bir karışıklık var yani ortada kalmış. Bu araba kardeşim M3 mü? M Sport mu? Boş mu? Yani bu arabanın kaderi ne? Yani bu arabada ne yapılmaya çalışılmış? Farklı bir çalışma var. Burada bir tane boş sakız kutusu var. Burada bir Zippo benzini var. Çakmak koleksiyonu vardır Ali'nin. Burada 52 kağıt var ama bu 52 ile ne yaptığını çok merak ediyorum. Çünkü benimle oynamıyor. Yani farklı ameller için kullandığını düşünüyorum. Kız gelirse <laughs> ve kral gelirse farklı şeyler olabilir. Bir de bu videolarda biliyorsunuz ki gizlilik diye bir şey yoktur. Arabaların torpidodan her yerine kadar çanta, cüzdan karıştırırız. Şurada Ali'nin bir asma kokusu var. Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlara bak diye. Güzel bir asma koku. Bu da şekilli. Şimdi bir torpidoyu açalım. Oğlum bu nasıl torpido ya? Eczane dolabı gibi torpido. Bu Augmentin antibiyotik diş çektirdi. Onun için kullanıyor. Burada eczanelerin poşetleri var. Hepsi eczane poşeti. Burada okumadığımız prospektüs müydü? Perspektif mi? Öyle bir şey. Burada bir Bulmaca kağıdı var. Burada klasik noter sözleşmesi. Burada hiç kullanmadığı pasaportu ama yakın zamanda kullanacağız. Yurt dışındaki araba piyasalarını inceleyeceğiz. Burada bir göz bandı var. Bak bunu bile beleş çalmış yani. Normalde bunu uçakta bırakman gerekiyor kullandıktan sonra. Bunu da çalmış. Şöyle gözünüze takıyorsunuz uyurken karanlık olsun falan diye. Zaten business class uçtuğu için beyimiz böyle şeyler veriyorlar uçakta. Yani biz bilmeyiz. Ben yani geçen de bir uçuşa gittim. Bacaklarım neredeyse kangren olacaktı. O kadar dar bir mesafesi vardı. Eko mudur nedir? Hatta bagajımı bile almadılar. 8 kilo bagaj vermişler. Yani babaannemin turşusunu uçakta götüremedim. Onu da aldılar. Zaten o 5 kiloluk bir turşu bidonuydu. Uçakta bence turşulara Türkiye özelinde bir yer açılması gerektiğini düşünüyorum. Buradan da bir sosyal mesaj vereyim. Onun haricinde burada bir sakızlar falan. Burada diğer arabaların ruhsatları. 4-5 tane ruhsat var. Da bunlar bir düzen gerektiriyor arkadaşlar normalde. Ama öyle bir şey hak getire tabii ki şöyle. Oğlum doldurması bile 10 dakika sürüyor ya. Buraya nasıl bu kadar şeyi koyabildin? Burada da Ali'nin bir Versace bir çantası var. Bunu ama gerçekten gidip orijinal aldı. 750 dolar mı ne verdi Allah manyak. Şimdi açıyorum, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Burada antibiyotiğin devamı. Burada kedinin anahtarı. Burada AirPods. Burada o Zippo benzinin Zippo'su. <laughs> Burada yine farklı ağrı kesiciler falan. Bak zengin mekanlarda bu kartı çıkarıyor. Fakir yerlerde de bunu çıkarıyor. İki kart da aynı. İkisinin bakiyesi de aynı. İki şekilde çalışıyor. Birinde abi vallahi KYK ile geçiniyoruz bak diyerek bu genç kartı çıkarıyor. Öbür türlü araba ticaretlerinde de bunu kullanıyor. Çok farklı numaralar var. Bak burada müze kart var. Ya müzeye mi gidiyorsun kardeşim? Ya hiç bir müzeye gittiğini falan görmedim. Sürekli benimle birlikte ya okey'e geliyorsun ya kıraathaneye gidiyoruz. Herhangi bir müze gezdiğini falan görmedim. Neyse şunları da geri toplayalım. Burada Ali'nin kör gözlüğü var. Evet, Ali'nin gözleri biraz bozuk. Araba kullanırken geceleri özellikle bunu kullanıyor. Ama şunun pisliğini <laughs> göstermek istiyorum. Yani sağlıklı bir gözün varsa bile büyük ihtimalle bu gözlük bozabilir arkadaşlar. Bunu da yerine koyalım. Normalde bunun bir koruması olması gerektiğini düşünüyorum. Bir de şurayı karıştıralım. Burada yine bir tane kedi anahtarı var.
Bak şu düğmelerin haline bak. En azından benim arabamda böyle kırık dökük şeyler yok. Arabaya baktığınız zaman diyebilirsin elektrikli koltuğu yok. Eyvallah, elektrikli koltuğu yok. Ama en azından bütün tuş takımı sağlam. Fıstık gibi bir NBT ekranın var. İçinde film izlersin. Bunda anca radyo kanalları arasında gezebilirsen gezersin. Bu ne? Bununla da böyle uğraşacaksın sabahtan akşama kadar DJ Tiesto gibi. Bunu çevireceksin. Benim ekran dokunmatik. İstediğini açıyorsun. Burada bu arkadaşlar hangisini açayım? Bugün ne yapayım falan diye takılıyor bu şekilde. Koltuk ısıtmalar var. Tabi bunlar benim arabada yok. Yiğidi öldürüp hakkını vereceğimiz yerlerden biri burası. Koltuk ısıtma. Güzel bir olay. Bakayım burada Emirhan'ın özel eşyaları var mı? Bu neymiş? Çoklu bir şarj aleti bu. Neyse bu güzel bir şey ya. Benim arabada şarj aleti yok zaten. Bunu da ayarlamış olduk. Bu normalde açılması lazım buranın ya. Burada bir tane selpak var. Bakayım şurası ayrıyeten açılıyor mu? Emirhan'ın arabasında ekstra olarak makam perdesi var.
Bu çok kaliteli bir özellik. Buna hiçbir şey diyemeyeceğim. Bu benim arabamda olsun çok isterdim mesela ama yok. Keşke böyle dolu özellikleri sadece 5'e, 6'ya, 7'ye falan koymasalar da 3 kasaya da koysunlar. Gidip G20 kasasını bile alsanız böyle makam perdesi falan bu özellikleri bulamıyorsunuz. Neden? İşte bu biraz daha yaşlı insanlara, o tarz insanlara hitap ettiği için onlar seviyor böyle şeyleri. İşte gençlerin ne işi var gibi düşünüyorlar ama bence bu kaliteli özellikler 3'ten başlaması lazım. Zaten en kötü 3 şu an sıfıra baktığınız zaman 1,5-2 milyon liraya yakın olduğu için bunların konulması gerektiğine inanıyorum. Bir de arabanın sürüşüne bakalım. Torpidoda bardaklığım var diye artistlik yapıyor arkadaşlar ama ha burada ha burada. Kaldı ki bence burada daha kullanışlı. Bak buraya bardaklık falan koyamıyorsun. Ya ben mesela burada araba sürerken buradaki adamın neden alanına tecavüz edeyim yani. Bu adamın bacağının olduğu bir yer. Burada bir hanımefendi de oturuyor olabilir yani. Yok bardağı alacağım böyle tam çekerken üzerine dökülecek bir şeyler olacak böyle. Yani o tarz şeylerin yaşanması falan muhtemel bu arabada. O yüzden çok tercih ettiğim özellikler değil. Arabanın modeli normalde 2008 E60'larda bu vites bile yok biliyor musunuz? İlk yarısında, ikinci yarısında geliyor joystick vites. Hani joystick vites bile olmayacakmış da yani son anda kenarından köşesinden bir yerinden yakalamış işte. Şimdi bir arabanın sürüşüne de bakalım.
Şunu göstereyim. Burada makasımız var. Yani Ali'nin tüm kişisel bakım ihtiyaçlarını karşılıyor. Burada kulak <laughs> kirini temizlemek için. Burada tornavida, bazen arabanın aksamları. Burada bir bıçağı var. Bak şurada tırnak aralarını falan temizliyor. O sarı şey var. Bunun haricinde burada soda açacağı var ama Ali genelde göz kapağıyla açıyor. Burada testere var. Burada yine bir büyük bıçak var. Yani gerçekten bir erkek adamın arabasında bulunması gereken bir alet yani. Her şeyinizi yapabilirsiniz. Güzel, hepsini de toplayabiliyorsunuz böyle küçücük. Güzelmiş ya. Bizde bir şey beğendiğin zaman normalde arkadaşlar arasında şöyle bir şey olması lazım. Kanka bunu nereden aldın ya, ben de alayım falan. Eğer bir şeyi <laughs> beğendiysen güzelmiş ya deyip cebine atıyorsun ve yoluna bakıyorsun. Bir daha nerede olduğuna dair herhangi bir belirti de ortaya çıkmıyor. Bak burada kaç tane 5 kuruş var? Ya bu 5 kuruşları anı niyetine mi saklıyorsun? Kaç yapıyor? 3 tane 5 kuruş, 15 kuruş, 15 kuruş. 15 kuruş kaç sent yapıyor acaba? Yani bunu bir Google'a yazıp şuraya da ekran <laughs> resmini bırakırız. Büyük ihtimalle 4-5 tane sıfır vardır. Neyse bunları da bıraktım. Burada soğuk algınlığına iyi gelsin diye. Çocuğun hastaneyle alakalı bir sıkıntısı var. Yani bayağı hap ve ilaç kullanıyor. Bunu anladık. Neyse. Gizlilik ihlali desen, özel hayat desen yok. <laughs> Şöyle emniyet kemerimizi bir takalım. Hava 40 derece ama nedense vücudum belimde bir ağrı olduğu için koltuk ısıtma çekti. Yani belime biraz belki sıcak iyi gelir diye düşündüm. Ama koltuk ısıtmanın tuşunu falan bulamadım. Normalde M Sport'larda şu plastiğin burada bir tuş oluyor diye hatırlıyorum ama bu arabada bulamadım. Demek ki koltuk ısıtma yok demek. Ya bu da çok eksilerden yani koltuk ısıtması olmayan arabaya binemiyorum. Bilenler bilirler. Şimdi bir yola çıkalım. Torpidoda da bardaklık olsun arkadaşlar. Yani torpidoda bardaklık olmayan arabaya ben araba demiyorum açıkçası. Buraya bardaklık koymuşsun. Ya burada bardaklık mı olur ya? Bardaklık dediğim basacaksın şöyle sana doğru çıkacak, oraya içeceğini koyacaksın, böyle şekil olacak yani. Buraya bardaklık dümdüz. Yani hiçbir anlamı yok bence. Şu NBT'yi göstereyim.
Güzel yani, şimdi NBT'ye bir şey diyemem çünkü <laughs> bir iki hafta sonra gidip ben de aynısından taktıracağım. Ama benimkisi böyle dışarı doğru değil, normal göğsün içine doğru oluyor. Orijinalliğini bozmamak için.
Ama şimdi oturduğunuz zaman bu arabaya da gemi gibi bir araba yani. Yolda giderken böyle sanki bir geminin içinde, kayığın içinde gidiyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Böyle sonuna kadar da yaslayacaksınız. Bunun hakkı böyle veriliyor. Ya sürüş konusundan çok kral bir araba. Zaten motor mekanik olarak da bütün eksiklerini yaptırdık. Bakın ben gerçekten burada objektif konuşuyorum yani. Bizde yalan dolan olmaz. Emirhan sallar ama ben doğruları söylerim. Yani bu araba sürüş konusunda tatmin edici bir araba. Ha, F30'dan iyi mi? Kesinlikle değil. Bak haşa. Bunu ağzımı suya çekmeden böyle bir cümle kurmam. BMW'ye bindiğiniz anda şu sesi duymaya başlıyorsunuz ilk aldığınızda. Sonra bu ses hiçbir şekilde kesilmiyor. Bunu takarsınız, başka bir yerden arıza verir falan. Arkadaşlar araba 220 bin kilometrede. Bakar mısınız şuraya? Yani trafikteki ömrünün yarısını tamamlamış. 220 bin kilometreye gelmiş. Ben açık konuşayım, binmeye 200 bin kilometrenin üzerindeki arabaları tercih etmiyorum yani. Kendime yakıştırmıyorum. Ama Emirhan almış, hayırlı olsun, ne diyelim. Ya yapmış bir tercih, ona bir şey diyemiyorum yani. Şimdi arabayla biraz gaza oturacağım. Bakacağım performansı nasıl. Neticede bu da 2000 dizel motorum diye geçinen bir araba yani. 177 beygir güç üretmesi lazım ama 2008'de belki üretiyordur o gücü. Ama araba 15 senelik arkadaşlar yani. Hani artık 177'nin 100'ü gitmiş, 77'si kalmış diyebilirim yani. O kadar performans vereceğini düşünmüyorum. Ama ben yine de bir yapıştıracağım. Arabanın motoru değişmiş. Arabanın şanzımanı değişmiş. Yani arabada orijinal bir yer kalmamış. Emirhan zaten dışını değiştirdi. Kaldı şimdi Emirhan kendi bir de içini değiştirecek. Yani sıfırdan araba yaptı. Bu normal BMW'nin Borusan'dan çıkan BMW ile bunun arasında dağlar kadar fark var. Ama benim araba öyle mi arkadaşlar? Hatasız, boyasız, kız gibi. Ama benim de şöyle bir hatam var. Boyasız, hatasız arabalara hep hatalı insanları oturttum. Böyle bir derdim var.
Hep utancın karkışında kaldık.
Tabi bu direksiyonu da çok beğeniyorum. M direksiyon. Yani benim direksiyon da M direksiyon ama E60'da en kaba direksiyonlardan birisi. Çok ağır. Arabanın kilogramı da ağır olduğu için yani kolay döndüremiyorsunuz. Bu M direksiyon taktıktan sonra araba bayağı rahatladı. F30 özelinde konuşuyorum. Yani şehir içinde bu da çok büyük bir avantaj sağlıyor. Zaten biliyorsunuz ki BMW'ler arkadan çekişli bir araba. Yani şu el freni olayından bile yanlama olayını anlayabilirsiniz. Yani diyor ki el frenini sen bu arabada çekme ihtiyacı duyabilirsin. O yüzden elektrikli park freni koymuyorum. Yani o yüzden de bu tarzda çekmeli bir el frenimiz var. Şimdi E60 da 2000 dizel, bu da 2000 dizel bir araba. Yani MTV'leri de maşallah söylemesi ayıptır. Bakalım ocağa kadar inşallah arabaları satarız. Yani yüksek motorlarda MTV, sigorta, kasko çok fazla artmaya başladı. Hatta yeni aldığımız Ali videonun başında söyledi 4 kasa 0 kaskosunu 30 bin liraya yaptırdık. Ki bu da aldığımız bayinin kampanyalı fiyatıymış. Kendi bizim çalıştığımız sigorta kaskocu 90 bin lira dedi. Arabayı 2 milyon 200 bin liraya aldık. Yani 100 bin liraya yakın kasko parası istiyorlar. Haklılar. Sonuçta 2 milyon 200 binlik bir arabaya Kasko sağlıyorlar. Yani bir kaza olduğunda sigorta şirketi, kasko şirketi onu karşılayacak. Onlar da haklı. Araba piyasası da arttı. Ama insanlar bu arabayı bir şekilde çalışıp belki kredi mredi alabilir ama 100 bin lira kasko nedir ya? Yani tamam bayide biz sonuçta sıfır aldık, başına bir şey gelir diye 30 bin lira verdik kampanyalı ama 100 bin lira kasko da gerçekten çok büyük bir rakam. Yani bu motorlar özelinde söylüyorum, bu arabalar özelinde söylüyorum. Bunlar da çok arttı. Arabaya binmek yani almaktan daha teferruatlı bir hale geldi. Yani tamam arabayı alıyorsun. Mesela ne oluyor? Bir gelin takısı oluyor. İşte bir yerden dedenden arsa kalıyor. Öyle böyle bir para geçiyor ama arabaya binmek çok maliyetli. Yani 30 lira mazot olmuş, işte sigorta, kasko, işte 4 tane lastik 10 bin lira. Yani arabaya binerkenki maliyetler de çok arttığı için o yüzden böyle de bir araya araba binmenin <laughs> maliyetini sıkıştırayım dedim. İki arabada 2000 dizel demişken Ali'nin arabası tabii ki farklı bir motor koduyla geliyor. Zaten beygirleri de farklı, torkları da farklı. 184 beygirlik yeni nesil motor. Bir de bunların 190'lık olanları var bizim 4 kasada bildiğiniz. Ama 184'lük de yeni güzel bir motor 177'liğe göre. 177'lik de 163'e göre güzel bir motordu. Tabii ki BMW kendi içinde yıllar geçtikçe motorunu yeniliyor. Ama 163'lük demir blok olsun, 177'lik olsun, 184, 190 hangi beygir türü olursa olsun BMW'nin 2000 dizeline bayılıyorum. Yani hepsini de sürme fırsatım oldu. Hepsinin de harika bir performansı var. Yani o yüksek sesli dizel böyle gurgur gurunu, yani size piston vurmasını çok tatlı bir şekilde hissettiriyor. Çünkü daha önceden 1.5 motorlara da 1.6 dizel motorlara da bindik. Onlar da biraz böyle bağırtılı oluyor. Yetmediğini size hissettiriyor. Yani bu 180-200 beygirin üstü de İstanbul'da kullanmaya size izin vermiyor açıkçası. Hem trafik hem de sürüş mesafesi olarak. Bunlar bence şehir içinde ideal motorlar diye düşünüyorum. O yüzden BMW'nin 2000 dizelini de beğeniyorum.
Şimdi arabayı birazcık zorlayacağız. Çok da zorlamak istemiyorum yani yaşlı bir araba olduğu için elimizde elimizde kalır diye ama bir gaza da basalım. Uzamasında bir sıkıntı var mı diye. Yani uzamasında bir sıkıntı görmedim şu an için. Ama bu araba arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Hiçbir şekilde 3 kadar keyifli bir araba değil. Bak bunu gerçekten söylüyorum. Neden söylüyorum? Çünkü bu araba dönmez arkadaşlar. Kolay kolay yanlamaz da. Çünkü arabanın kasası çok ağır ve araba çok uzun. Kaldı ki benim araba kadar da güçlü olmadığı için, torku yeterli olmadığı için çok iyi dönmüyor. Ha döner misiniz? Dönersiniz. Nasıl dönersiniz? Yeri ıslatırsanız dönersiniz. İşte hızınızı almışsanız dönersiniz. Lastik parlatıcı sürersiniz lastiklere. Anca o şekilde dönebilirsiniz. Yani araba işte hadi şuradan da döneyim derseniz sizi üzebilir. Tabii ki ben de arabamla normal günlük hayatımda hiçbir şekilde dönmüyorum. Yanlış anlaşılmasın ama yani benim izlediğim videolara göre bence daha iyi dönebilen bir araba. Normal hiçbir şeye gerekmeden, böyle ıslatmaya, elletmeye falan gerekmeden gazı yeteri kadar koyduğunuz zaman arabanın arkası da onunla beraber geliyor diyorlar. Yani ben öyle duydum.
Kendini denedim mi derseniz asla denemedim. Eğer EGM'de bu videoyu izliyorsa böyle hareketlerde hiçbir zaman bulunmadık. En azından trafiğe açık alanlarda diyerek bu cümleyi sonlandırayım. Şimdi arabayı arkadaşlar geri garaja doğru götürüyorum. Çünkü hem arabanın mazotu yok arkadaşlar. Sabahtan beri ben babayım şöyleyim diye geziyordu. Arabaya bir mazot almamış. Hem de işte araba eski olduğu için arkadaşlar bir yerinde bir şey çıkar da sonra ben yaptırmak zorunda kalırım diye korkuyorum. O yüzden arabayı hemen yerine bırakacağım.
Yani BMW'nin dizelini beğeniyorum dedim ama artık BMW'de bazı serilerinde dizel motorları haricinde çoğunluk olarak benzinli motorları ile birlikte geliyor. Yani bu Almanların aldığı bir karar. 2028'den sonra zaten dizel araba artık üretilmeyecek. Sadece benzinli ve elektrikli üretilecek. Artık zaten çağımızda da biliyorsunuz elektrikli araçlar revaçta. İnşallah 2023 Mart'ta da TOGG çıktıktan sonra bu arabalara muhtaç kalmayız. TOGG'un hem sedan, hatchback, işte SUV tercihleri olsun. Bunlar güzel bir şekilde seri üretime geçip güzel de bir fiyattan olursa milletimiz zaten eminim ki kendi arabamızı tercih edecektir. Çünkü hem elektrikli hem çok yakışıklı güzel bir araba. Yani inşallah üretilir. TOGG <laughs> otomobilimiz yerli ve milli dünya devi. Yani F30'u dilimin döndüğünce objektif bir şekilde inceledim. Arabaları değişik videosunda bakmayın, biz kendi aramızda eğleniyoruz ama beni çok duygulandırıyor. Çünkü biz buralara yani 4000 liraya 5000 liraya o zamanın parasıyla aldığımız Tofaşlarla geldik. Şimdi arabalarımız var ve bu arabaları değiştirip sürekli farklı seriler yapabilme imkanını elde ediyoruz. Ve bu arabalarda sürekli çok şükür ki çalıştığımız, çabaladığımız için gelişiyor. Daha önceden Tofaşlarla, hatta 3-4 sene önce ilk kendi özel arabalarımız Golf ve Kedilerle bunu yapmıştık. Şimdi de BMW'lerimizle yapmak nasip oldu. İnşallah ileride Aston Martin deriz, Maserati deriz, Tesla deriz. Belki daha farklı arabalarımız olur. O arabalarla da arabaları değiştik serisini yapmaya devam edeceğiz. Böyle kendi özelimizde de samimi incelemelerde bulunacağız. Ali ile birbirimize genelde sallıyoruz ama bunlar tatlı atışmalar. Bu arada şimdi garaja doğru gidiyorum. Eminim ki Ali de E60'a sallamıştır. Aldığım günden beri giriyor mesela garaja. Eski, eski ya deyip geziniyor. Yani eski araba olduğunu biliyorum ama eski olmasına rağmen binilebilecek o paralara güzel araba. Yani Clio Megane yerine en azından BMW'ye binmek istedim. Daha farklı bir proje yapalım istedim. Bunun da tadına varalım istediğim için E60'ı aldım. Şu anda da modifiye serileri devam ediyor. Bu modifiye serilerini kaçırmamak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve modifiye serilerinde de siz de söz sahibi olabilirsiniz. Peki nasıl olacak diyeceksiniz. Instagram hesaplarımızda sürekli söylüyoruz. İşte kırmızı mı olsun, içi döşemesi beyaz mı olsun, siyah mı olsun, böyle mi olsun, şöyle mi olsun. Sürekli interaktif bir şekilde sizlerle iletişime geçiyoruz. Siz de özel hayatımızı ve anlık olarak arabalarımızı takip etmek istiyorsanız yanda çıkan Instagram hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi gidelim bakalım Ali garaja geçmiş mi?
Kardeşim arabanı objektif düşüncelerimle inceledim. Anahtarını vereyim. Eminim ki sen de arabamı objektif bir şekilde incelemişsindir.
Ben de senin anahtarını vereyim. Her zaman olduğu gibi gerçekten E60 kasası benim gönlümde yer etmiş bir kasa.
Tabii ki. Evet.
Buna göre zaten arabanı fazlaca övdüğümü düşünüyorum yani.
Hı hı.
Araban hakkında güzel şeyler söyledim. Eminim ki sen de aynı şekilde.
Tabii yani sonuçta F30 1 milyona yakın bir fiyatı olan araba. Gönüllerde tat kurmuş bir araba. Bilirsin ki nargileciler tarafından çokça tercih edilen <laughs> bir arabadır kendisi.
Tabii. Tabii. Özellikle arkadaşlar paçaları şuraya kadar olan adamlar biner bu arabaları.
<laughs> Tabii tabii. Takım elbise mavi.
Aynen. Sakallar buraya kadar olacak. Ama inanılmaz derecede de düzgün bir sakal tıraşı böyle.
Evet.
Sanki böyle Minecraft'ta çizmişler gibi sakalı.
Sakal aralıklarında boşluk olmaması gerekiyor.
Hayır hayır asla.
Simsiyah kalemle çizmiş gibi <laughs> olması lazım.
<laughs> Aynen. Tam doğulu edition yani, anladın mı?
Ama o algı biraz bitti çünkü piyasa arttı ya. Hani herkesin ulaşabileceği bir araba olmadı.
Ha, ola alamıyor artık onlar.
Güzel, F30'u ben de inceledim. Yorumlarımı söyledim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Yani arabaları değiştik. Bir hatırlarsın ki bundan 3 sene önce Golf ve Kedi ile başladığımız seriye şimdi BMW'lerle devam ediyoruz.
Şimdi BMW'lerle devam ediyoruz.
İnşallah
Arabalar gider, insanlar sabit kalır. Onlar yolcu, biz hancı izliyoruz.
aynen bizim klasik bir pozumuz vardı. <laughs>
Yeni arabaları değiştirdik videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İnşallah Maserati, Tesla.
Porsche Taycan.
Ne alırsınız?
Ha, Taycan bendeyse sıkıntı yok kanka.
Tamam, sıkıntı yok, ayarlayacağız.
<laughs>
Neyse ben de arabaya şuradan bineyim. Makam arabası olduğu için.
Ha, peki.